Herkese merhaba arkadaşlar, ben Robotistan'dan İlge. Bugün sizlerle birlikte Raspberry Pi kartının giriş çıkış pinlerinin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Bu pinleri kullanarak Raspberry Pi kartınız ile sensörlerden verileri okuyarak LED, motor gibi çevre aygıtları kontrol edebilirsiniz. Raspberry Pi üzerindeki GPIO'ları kullanabilmek için eski işletim sistemlerinde GPIO kütüphanesini kurmak gerekiyordu. Ama artık güncel Raspbian işletim sistemlerinde böyle bir ihtiyacınız yok. Eğer eski işletim sistemine sahipseniz blog yazımızdan GPIO kütüphanesinin manuel olarak nasıl kurulduğunu inceleyebilirsiniz. İsterseniz hemen uygulamamıza geçelim. Raspberry Pi'nin GPIO'larını tanımamız gerekirse USB kabloları aşağı gelecek şekilde soldan başlayarak 1, 2, 3, 4 şeklinde pinleri sıralayarak gidebiliriz. Devremizi kurabilmek için 1 adet LED, 1 adet 220 Ohm değerinde direnç, 2 adet erkek dişi jumper kablo ve 1 adet breadboard gerekmektedir. LED'imizi kontrol etmek için 6 ve 11 numaralı pini kullanacağız. LED'imizi breadboard'a yerleştirdikten sonra uzun bacağı bulunan tarafa direnci bağlayacağız. Sonrasında direncin bacağından 11 numaralı pine gideceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta GPIO 17 isimli pinin 11 numaralı pinde olmasıdır. 17 numaralı pin 3.3 volt ile karıştırılmamalıdır. Sonrasında 6 numaralı pini LED'in kısa bacağından jumper kablo yardımıyla birleştireceğiz. Devremiz tamamlandı. Şimdi hemen kod kısmına geçelim. LED'i kontrol etmek için gereken kodu blog yazımızdan ulaşabilirsiniz. Kodu Raspberry üzerinde bir tane boş text editör açarak içerisine kopyalayabiliriz. Daha sonrasında farklı kaydet diyerek home p indeksi içerisinde blink.py ismiyle kaydedeceğiz. Kodu çalıştırmak için konsol ekranına python boşluk blink.py yazarak enter tuşuna basıyoruz. Ve bu sayede kodumuz aktif hale gelerek Raspberry Pi üzerinde çalışmaya başlıyor. Yazdığımız kodun LED'in yanıp sönme döngüsünü 50 kere tekrarlamasını sağlayacaktır. Eğer kodu çalıştırırken durdurmak isterseniz CTRL ve C tuşlarına birlikte basabilirsiniz. Kodu tekrar çalıştırmak için tekrardan python boşluk blink.py yazarak enter'a bastığınızda kod tekrardan çalışacaktır. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Raspberry Pi ile buzzer kullanımını göstereceğiz. Eğer bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza yüklenen videolardan hemen haberdar olmak için aşağıdaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Video hakkındaki görüş ve önerilerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.